Hadi Murtake, kaldır bakayım kolları.
Bu adam benim kocam. Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Ler.
Ama doğru.
İzmir'in evinin en romantik adamı Romantik Erhan.
Alkışlar bir sağdan bir de soldan gelsin. Murtake kaldır bakayım.
Bu adam benim kocam.
Aynen öyle.
Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Ler.
Ama doğru. Vallahi doğru.
İzmir'in evinin romantik adamı Romantik Erhan.
Doğru doğru. Hadi kocacığım, getir kocacığım, para getir, altın getir.
Bravo. Kız bakayım biraz.
Paşa kocacığım, yaşa kocacığım, bana getir, kendini getir.
Beraber. İşte Murtake.
Hadi kocacığım, getir kocacığım, para getir, altın getir. Paşa kocacığım, yaşa kocacığım, bana getir, kendini getir.
Hadi kızım, sağ kızım, sola kızım, bana kızım. Hadi kızım, sağ kızım, sola kızım, bana kızım.
Hadi buradaki elleri kaldır bakalım.
İzmir'in evinin en romantik adamı Romantik Erhan.
Hastasıyız romantiğin. İzmir en romantik adamı Roman.
Hadi hazır mı topu? Şimdi çek tulumbayı. Çek arabayı. Isır kremini.
İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan.
Ya biz bitmeyecek mi? Haydi buradaki yap bakayım.
Hastasıyız romantiğin.
Size bir şey soracağım. Duygu abla nerede? Duygu abla neredesin?
Çarçur.
Ben seni aşağı istiyorum. Carcurt abla.
Hazırla kendini.
Benden okuması senden oynaması.
Bayıldım gelsin.
Duygu abla aşağı bekleniyorsun. Ben geldim, sen de geleceksin. Senin için geldim. <laughs>
Gelsin önder.